Evet, gelin. İkişerli sıra, ikişerli sıra. Ben dolduruyorum ikişerli sıra.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Burası da Edremit Belediyesi'ne bağlı Sabahattin Ali Anı Evi. Şimdi bugün niye buradasınız? Biraz ondan bahsedeyim. Şimdi Avrupa Miras Günleri diye bir Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi'nin öncü
Burada Kızay Ali'nin kazanın armağanları var.
Evet. O resimlere de bakabilirsiniz.
Tabii. Bakın bu resimlere.
Bak orada Osmanlıca şiirleri de var. Onları da inceleyebilirsiniz.
Şu fotoğraf Edremit'te evinin bahçesi, yani burası.
bilgisayar klavyemiz demektir. Oradan yazarlar ya da insanlar yazılarını yazarlar. Tamam mı arkadaşlar? Kendi başına fotoğraf makinesini alıp, tamam mı? Kaz Dağı'na gidip fotoğraf çekiyor devamlı Sabahattin. Kimse yok ama yanında. Tek başına her zaman. Burada olduğu sürece. Anlaştık mı?
Bir tane fotoğraf alalım. Ay, teşekkür ederim.
Oğlum boş ver.